Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Bereketli, huzurlu bir perşembe akşamı diliyorum ve şimdiden de cumamız mübarekli olsun diyorum. Yüce Rabbimin rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun diyorum. Sizler için ben akşam kahvemi içtim ve de sizlerin niyet ettiği ve merak ettiği tüm sorulara yönelik sizlerin bana gönderdiği kolektifin enerjisini baz alarak fincanımı hayırlı güzel enerjilerle kapattım. Bu falı kim dinliyorsa tamamen ona özel olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sevgili güzel gönül dostlarım, ben kolektife niyet ediyorum. Tabii ki kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten burada kendinize uyanları alın, size uymayanları da lütfen evrene gönderin. En önemlisi duru görü enerjimle bakım yaptığım için burada telvelerinde çizgileri doğrultusunda sizlere olumlu ve olumsuz gördüklerimi aktaracağım. Bu arada her gün aynı kelime, her gün ayrılanlar için fal bakılır mı? Arkadaşlar, demek ki kolektifin enerjisi bu olduğu için, kolektifin enerjisi yansıdığı için o an ayrılanlar, o an iş arayanlar, o an farklı bir gelişmelerle ilgili enerjime ne doğuyorsa ben onu bakıyorum. Ama rica ediyorum, burada gerçekten gönderdiğiniz o karma enerjiyi bana iletirken, mesaj yazarken birazcık empati yapmanızı istiyorum. Buradaki durum bireysel değil. Buradaki durum her gün ayrılanlara özellikle bakılıyor, bir kişiye cevap veriliyor, bir kişiye özellikle bakılıyor diye bir şey yok. Kişiye özel bakım için sadece bireysel bakıma giriyor. Ben kolektife niyet alıyorum ve bunu da ayrıca aydınlatarak belirtmek istiyorum ve defalarca da söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Benim fallarım kolektif enerji ve zihin okuyarak, duru görü enerjimi katarak bakım yapıyorum. Yani bugün ayrılanlar yine yansırsa yine aynısını söyleyeceğim. Güzel enerji yansırsa onu da söyleyeceğim. Nazar enerjisi yansırsa onu da söyleyeceğim. Bu benim rehberliğim arkadaşlar. Buradaki durum sadece çok yoğun yazdıkları için belirtmek istedim. Ve e, en azından benim de bir iki dakika konuşmaya ihtiyacım vardı. Sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Abone olduğunuzda niyete dahil olmuş oluyorsunuz. Alma verme dengesini sağlamış oluyorsunuz. Buradaki hizmetimiz abonelik bedava, fal dinleme bedava. Belki bugün sana uymaz, yarın sana muhakkak ki uyar. Önemli olan almak. Teşekkür ediyorum. Bakalım kolektife bugün duru görü enerjim ve telvelerin enerjisiyle neler fısıldayacağım. Niyetinizi tutun. Bakalım.
Evet, bugün biraz ruhumuzda sıkılmıştık ve darlanmıştık ve yoğun bir şekilde telvelere yansımış. Bugün biraz kendini karışık, bugün biraz kendini bunalmış bir enerji olarak hissettiriyorsun. Neden biliyor musun sevgili arkadaşım? Güne iyi uyanmamışsın, bir haber almışsın. Büyük ihtimal bu haber sende bir sıkıntı yapmış. Şer gibi gözüken durumun bir sonraki günlerin içerisinde hayırlı bir haberini alacaksın. Şu an şer gibi gözükmüş, şu an sıkılmışsın, şu an gözyaşı akıtmışsın ve enerjin de düşmüş. Ama bir sonraki zamanlarda hayrını da görecek olduğunu da görüyorum. Evet, burada çok güzel bir büyük bir kapı açılmış. Fırsat kapını açılmaya başlamış ve bolluk ve bereketin enerjisi, nasibinin ve şansının, kısmetinin enerjisi artmaya başlıyor. Ve hayırlı bir kapı sonuna kadar senin hanenin üzerinde gözüküyor sevgili arkadaşım. Ve e, bolluk ve bereket enerjisi, yoğunlukla para enerjisi ve zenginlik ve mutluluk istiyorsun, huzur istiyorsun, hayırlı bir kapın var. İnşallah hayırlısı ve uğurlusu olsun. İnşallah darda olan ve zorda olan mümin kullarımızın yar ve yardımcısı olsun Rabbim. Ay ben dua etmeyi çok seviyorum. Ve gerçekten bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler de amin dermiş. Sizler de bize dua edin arkadaşlar. Ve gerçekten burada hayallerinin de ötesinde çok hayırlı bir gelişme yaşayacaksın. Aman olmayacak, bunaldım, darlandım dersen zaten enerjiyi kitlemiş oluyorsun. Neden biliyor musun? Kişi kendine de nazar edebilir. Kişi kendini de kapatabilir. Kişi kendini de açabilir. Buradaki denge çok önemli sevgili arkadaşım. Ve o olmasını çok istediğin, gönlünden geçirdiğin ve sürekli hayalini kurduğun ve düşündüğün bir şey var ya, işte onun gerçekleşmesine an ve an kalmış. Yani burada çok yakın bir enerji görüyorum. Ve o gerçekleştiği zaman da uzun bir yola gidiyorsun. Büyük bir balığın çıkmış sevgili arkadaşım. Ve burada özellikle yansıyan, bakın bir V harfi ve M harfi ve Y harfi ve ayrıyeten de ben bir toprak elementi ve bir su elementinin mensup olduğunu görüyorum. Ama tabii ki burca takılmayın. O anda kalbimden hissettiğimi söylüyorum. Ve inşallah ve bu yola çıkıyorsun sevgili arkadaşım. dört ile beş vadeyi yan yana gördüm. Yani dört gün, dört hafta, saat dört gibi, beş gün, beş hafta veya da saat beş gibi ya da ayın beşi gibi, on beşi gibi bir bakın derim. İnşallah ki e, sevgili ve huzurla da bu yolda keyifli, huzurlu da olacaksın. Evet, şimdi burada bayağı bir kolektifin enerjisi çok ağır ve her ikisini de destekleyelim. Ne yapalım? Ben konuşmayı çok seviyorum. Sizler beni dinliyorsunuz, bana zaman ayırıyorsunuz. Elleriniz ağrımasın, elleriniz dert görmesin.
Birden beşe kadar bir sayı tutun lütfen. Bakın birden beşe kadar bir sayı tutun. Çünkü ağırdan ilerlese de bir T harfi, bakın bir de A harfi ve özellikle burada bir de S harfi yansımış. Sevgili arkadaşım, bir rakamı ve beş rakamı ben gördüm. bir ve beş. Aslında iki rakam arasında biraz kalmışsın. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Evet, bir sınav hazırlığı içerisinde olabilirsiniz ya da bir sınavla bir hazırlık içerisine de girebilirsiniz. Bakın bir sınav ama bir hazırlık içerisine de girebilirsiniz. Burada e, yüksek bir mevki için ama sanki yüksek bir alan için bu sınava hazırlanacaksınız ya da bir sınava gireceksiniz. Sanki müdür olmak gibi e, burada bir e, evet belki de bir ehliyet sınavı da olabilir ama ben yüksek bir mevki olarak gördüm. Bir sınav hazırlığı içerisinde olduğunuzu da hissediyorum. Ama inşallah e, rahat olun. Çünkü başaramayacağım, e, daha önce bu sınav başarısız geçmiş de olabilir ama başaramayacağım gibi bir korku, bir kaygı, bir tedirginlik enerjisi hissettirdim bana sevgili arkadaşım. Hayır, sen çok cesur, sen çok atik bir insansın. E, bu sınavı başaracaksın ve inşallah başardıktan sonra da o istediğin mevkiye, o istediğin güce de ulaşacaksın. Ramak kalmış. Ve burayla ilgili sadece sakin olman gerekiyor ve bu sınav hazırlığı içerisinde de sadece enerjini kontrol et. Tek ricam, eğer ki bir sınava gireceksen üç yüz on üç defa Ayetel Kürsü oku. üç yüz on üç defa Ayetel Kürsü. O kadar iyi gelecek sana. Yıldızın yüksek, şansın da bol olsun. Bu sınav senin için çok önemli olduğunu da görüyorum inşallah. Biraz sıkılmışsın. Tabii ki sıkıntıdan e, böyle elinde yüzünde sivilceler çıkmış, biraz saçlarında dökülmeler başlamış. Gerçekten bu sınav seni çok tedirgin etmiş olduğunu hissediyorum haneden bir arkadaşımın. Evet, aklınızdaki kişiyle ilgili mesela bu evladınız olabilir, mesela sevgiliniz olabilir. Özellikle sorduğunuz için tane tane anlatıyorum. Aklımızdaki kişi kardeşin olabilir, eski eşin olabilir, partnerin olabilir, şu an yeni başladığın bir ilişkin olabilir. Ama suskun kalan ve sırtını dönmüş bir ilişki ya da bir evlat enerjisi, bilemiyorum kolektifte ne yansıyorsa. Buradaki durum, karşı tarafın sessizliği seni biraz korkutmuş. Neden biliyor musun? Bitti mi bitmedi mi? Hayır, bitmemiş. Sadece şu an bu sessizliğin içerisinde onun bazı problemleri çözmesi gerekiyor. İlişki bitmiş mi? Hayır, bitmemiş. Sadece yarım kalmışsınız.
Yarım kalmışsınız, tamamlanacaksınız ama. Ve korktuğu ve bağlı kaldığı ve çok net olmadığı bazı sıkıntıları var. Net olamadığı ama. Neden biliyor musunuz? Korku enerjisi hissediyorum bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Gerçekten bir korku enerjisinde ve bağlı kaldığı çok net yansıyor. Ama sana da net olmadığını görüyorum. Ve öyle bir noktada sessiz kalmış ki aslında sessizliği seni korkutuyor. Yani gitti mi, bitti mi, hiç aramayacak mı, hiç sormayacak mı? Bir yarım kalmışlık enerjisi var. Ve şöyle bir durum var ama burada beyaz tenlerde e, saçlar biraz şöyle bir topuz halinde yukarıdan toplamış da olabilir. Ama uzun saçları var olan ve e, ince çehre çenesi olan bir kişi. Bu bir bayan ve e, biraz balık etli. Bunda bir Ü harfi var. Ayrıyeten de bir P harfi ve Ş harfi yansımış. Ama özellikle de Ç harfi yansımış. Ben burada üçüncü bir kişilerin etkisini görüyorum. Korkmayın. Mesela üçüncü şahıs etkisi kimdir? Bazen e, burada görümcü olabiliyor, yenge olabiliyor, arkadaş olabiliyor, eski eş olabiliyor, eski sevgili olabiliyor veya da burada abi kardeşi olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Arkadaşları olabiliyor. Ama burada e, anne adayı, anne de olabiliyor. Anne adayı ne ya? <laughs> Annesi de, anne adayı o zaman bu kişi. Neyse ama bu kişi üçüncü kişinin etkisi altında ve bir bayanın etkisi altında. Neden biliyor musunuz? Duygu sömürüsü yapan ve hanenin içerisine böyle timsah gözyaşları yapan, duygu sömürüsü yapan aşırı bir kıskanç enerji. Sadece kendini düşünen ve benimle olacaksın deyip direttiren bir kişi ve dediğim dedik diyen bir kişi, bir bayan enerjisi. Ve gerçekten olgun yaşta bir kişi olduğu için bu anne de olabilir ama. Ve e, bir burada bayanın arkasında da bir de esmer tenlerde bir kişi. Bunun da etkisi var. Ve gerçekten bu kişi şu an bu sessizlik, bu karmik durumdan çıkması gerekiyor. Ama öyle bir durumun içerisinde ki empati yapamıyor, mantık yapamıyor. Ve bu kişinin eli kolu bağlı. Elini kolunu bağlamışlar. Burada gerçekten bazı durumlar var. Bu kişi sizinle, sizinle olduğu dönemlerde paylaşamamış. Bu durumlar inşallah çözülmeye başlayacak ama bu yaşça büyük bir kişinin etkisi olduğundan dolayı hayatınızda olmayan ve gerçekten aklınıza gelmeyecek durumların bile sizi çok sınadığını ve sıkıntılar yaşattığını da görüyorum. Ve hayatınızdan çıkmamış kesinlikle. Ama bu kişi onlardan çok çekiniyor. Yani sizi aramaya çekiniyor, size adım atmaya çekiniyor. Aslında aklında ve kalbindesiniz. Ama şu aralar sıkıntıda mı? Kesinlikle. Ve bu yanındaki bayanın tesirinden çok şeyleri sorguluyor. Mesela ben ne yapıyorum? Mesela ben bir düzen içerisinde olacağım veya da ben e, burada ne işim var gibi gibi, anlatabiliyor muyum? Bu hızlı konuşan, hızlı düşünen, hızlı cevaplar veren, hemen e, sinirlenen, bazen böyle çok sakin, Böyle bir enerjide olan bir kişi, aklınızdaki kişi. Ateş elementine mensup ve ayrıyetten de hava elementine de mensup olabilir. Bu kişi hep mantık yapan bir kişiymiş ama bu kişi gerçekten şu an bu durumları sorguluyor ve şu an bir tetiklik, tetiklik enerjisinde. Çünkü neden bu durumun içerisindeyim? Bize ne oldu? Biz ne oluyoruz? Ve ben bu üçüncü etkilerden bir türlü kurtulamıyorum ve e, gücünü toplaması da gerekiyor. Çünkü çok yönetiyorlar. Zihnini yönetiyorlar, hayatını yönetiyorlar, işini yönetiyorlar. Bakar mısınız? Yani iri gözlü, iri gözleri olan bir kişi. Evet, gerçekten yani e, burada hatta siz de fark ediyorsunuzdur ki şu an bu kişilerin etkisini gerçekten yok etmek istiyorsunuz ve o kadar da hayır, o kadar da dualarınız var ki ama sizinle çok konuşmak istiyor ve paylaşmak istiyor ve siz onun çok güzel bir rehberi ve çok da bilgeliği yüksek bir insanmışsınız. Ve e, bu sizi çok küstürmüş bir yandan da. Çünkü bu durum çok karmik bir durum. bir, iki, üç, üç vakit öncesi. üç vakit yani üç gün, üç hafta, üç ay veya da üç yıl olabilir. Bakın nasıl üzgün. Görüyor musunuz? Yakınlaştırıyorum. Gerçekten bu kişi çok üzgün, aklınızdaki kişi. Ve şu an e, bakın hem üzgün hem de arkasında üç, üç vade içerisinde olan durumlar. Ve bir e, tılsım gibi bir şey yansımış ama küçük küçük tersten yazılmış yazılarımız da var. Ve e, bakın tam onun önünde tılsım gibi tersten yazılmış. Nasıl gösterelim biz bunu? Anlayanlar da var. Bakın durdurun, tersten yazılmış küçük yazılar var. Ve bu kişiye bir tılsım, yani kötü bir enerji yapmışlar. Ve gerçekten e, bu kişi öyle bir e, enerjinin içerisinde ki siz ona çok kızıyorsunuz. Gerçekten çok haklısınız. Çok kırgınsınız. Sizi çok küstürmüş ama bu ters yazılan yazılar, tılsımlar bu kişinin kaderini, hayatını, nasibini, kısmetini bağlamışlar. Ve çok farklı şeyler olmuş. Ve e, bu kişi bağlı resmen. Yani resmen bu bayanların oyunları, kumpasları, şeytanlıkları diyorum ki kimsenin de yanına bırakmaz Rabbim. Zaten bunlarla ilgili bir hastalık, böyle bir kötü haberler de duyacaksınız. Bu kötülük yapanlarla ilgili kesinlikle duyacaksınız ve bana Instagram'dan yazan çok danışanım da var, duyuyorlar. Evet, e, bu kişi size kalben bağlama, sizinle e, gerçekten tam böyle iyi olacak, tam böyle size bir adım atacak, enerjiler kesiliyor. Ama hayır, siz ona çok güzel bir enerji gönderiyorsunuz ve bu enerji telepatik enerji halindesiniz. Dua enerjiniz de var ve bu kişiyle ilgili sizin bir görüşmeniz de var. Bu kişi sizi rüyasında da görüyor. Aslında bir kişi, bir kısmınız da e, burada görmüş ve duymuş olduğunuz noktalar var. Bu kişinin birazcık e, gözünün Kapandığı noktalar var. Burada bir bağlılık enerjisi olduğu için kişinin gözüne perde iner. Böyle e, saçma sapan hareketler yapar. Bazen sesinin volümünü ayarlayamaz. Bazen asilik yapar. Bazen saygısızlık yapar. Bazen yanlış çevre, yanlış arkadaşlık, yanlış işler, yanlış dostluklar yapar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu kişi de bu kadar sınanmış ki şu an bu kişinin gözü kapalı ama ben burada sizin onunla karşılaşacağınız, konuşacağınız bir kırk dokuz <clears throat> bir de elli bir gün. kırk dokuz ve elli bir güne bir bakın. Yani dört dokuz aynen beş bir yan yana çıkmış. E, bu iletişimle ilgili. Ama bu etkenlerden kurtulacağını ve sessiz ve buradaki hamlelerini çok sakin yapması gerekiyor. Çünkü onlardan korktuğunu görüyorum. Ve gerçekten onlar e, çok bastırmış ve sindirmiş olduğunu görüyorum. Ve bu durumdan kurtulacak. Aslında sizinle bir araya bir şekilde gelecek ama bunu sessiz ve sakin yapması gerekiyor. Bunu da net olarak gördüm. Allah diyorum kötülük yapanlara fırsat vermesin inşallah. Şöyle bir bakalım. Evet. <clears throat> Aslında kendim ettim, kendim de buldum diyor. Yani o kadar karma bir enerjisi var ki kendim ettim, kendim de buldum diyor. Ben nasıl bir durumun içerisindeyim? Ben nasıl bir oyunun içerisindeyim? Ben nasıl bir kumpasa geldim diyor. Yani bu aklı, aklınızdaki kişinin belki de e, bir sevgili enerjisi ya da farklı bir enerjisi mi vardı? Büyük bir oyunlara, yalanlara, ihanetlere de gelmiş bu kişi. İnşallah e, tabii ki vereceğiniz karar size ait sevgili arkadaşlar. Burada bir fırsat, bakın daha önce sizin karşınıza bir fırsat çıkmış ve bu fırsatı değerlendirememişsiniz. Tekrardan ayağınıza gelecek ve bazı e, yolları açacak olduğunu görüyorum bu fırsat. Eğitim ve kariyerle ilgili. Ayrıyeten de burada işle ilgili. Çok güzel üç tane fırsat geliyor ayağınıza. Ve e, buradaki vadeler sevgili arkadaşlar, bakın yine söylüyorum. Bir on beşine bakın, bir de yirmisine bakın. on beş ve yirmisine bakın. Ama buradaki geleceğinizle ilgili planları değiştirecek olduğunu görüyorum. Parayla ilgili, rızıkla ilgili beklediğiniz haberler gelmeye başlıyor. Ve aslında yepyeni bir adım atmak, yepyeni bir şehir, yepyeni bir yer, değişim sizi bekliyor. Ve gerçekten çok sabır etmişsiniz. Haneye çok güzel bir de ay doğmuş. Çok sabır etmişsiniz ve haneye ay doğmuş. Resmen sabrının mükafatlandırılacağını, çocuklarınız veya da ailenizle ilgili her daim korunduğunuzu da görüyorum. Haneye ay doğması bolluk, bereket ve huzurdur. Yani o kaos, o sıkıntılı günleri artık geride bırakıyorsunuz ve inşallah bereket, şans, uğur sizden yana olduğunu görüyorum. Sıkıntılar geride kalacak. Biraz korku, biraz kaygı enerjiniz var ama sakin olun. Artık e, burada Bunu yaparken de şöyle bir durum var. Artık kurallarınızı karşı taraftaki insanlar kimse sizi sık boğaz eden, ailenizde e, burada gerçekten rivah sokan, aileyi sıkıntıya sokan kişiler kimse onlara karşı kurallarınızı koyacak olduğunuzu, sizi sık boğaz edenlere ve artık aileni onlardan da uzak tutacak, bunu da net bir şekilde yapacaksın ve daha fazla sizi yıpratmalarına da izin vermeyeceksin ve sizinle ilgili çok hayırlı bir gelişme var burada imza ile ilgili. Soy isminizde hayırlı bir imza atılacak olduğunu da görüyorum sevgili arkadaşlar. Bir kırk bir güne bir bakın derim. kırk bir rakamı yansımış. İnşallah tez vakitte olsun diyorum. Evet, e, burada bir E, bir de H harfi ve ayrıyetten F harfi ve özellikle de Ç harfi. Yani burada e, Filiz, Çiğdem, Fırat, bakın hep böyle, yani anlatabiliyor muyum? Buradaki harfinden bir kişiyle bir resleşme. Sanki bu kişi sizin alanınıza böyle bir göz dikmiş, alanınızda böyle bir sıkıntı vermek istiyor. Öyle bir durum var ki gerçekten e, buradaki kişiyle bir resleşeceksiniz. Bu alacak verecekle de ilgili. Yani sanki bir şeyleri vermişsiniz, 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 almak istediğinizde e, size bir saygısızlık yapacak. Ve onunla ilgili e, geçmiş dönemlerde bir kayıplar da yaşanmış ve bazı kayıp, kayıplar olmuş. Mesela değerli bir şeyinizi, paranızı, maneviyatınızı, yani bu kişiyle artık restleşme zamanı. Çünkü bu kişi gerçekten çok e, böyle canınıza tak ettirmiş bir kişi olduğunu görüyorum. Ve evini e, burada e, sadece gözlemliyor. Göz dikmiş dediğim noktayı yanlış anlamayın. Evi de gözlemliyor. Halen aklı tilkilik, çakallık peşinde ama restleşeceksiniz. İyi de olacak ama çok sert olmayın. Burada hanede bir kişi gitmiş ve bu kişi inşallah ayağa çıkmış, haneye geliyor. Ve yeniden gelecek ve şans isteyecek. Bu şans verilecek olduğunu da ayrıyeten de görüyorum sevgili arkadaşlar. Evi terk etmiş bu kişi, gitmiş, ya arkadaş çevresi ya dost çevresi bilmiyorum ama bir şeylerin etkisi altında kalıp böyle bir almış valizini sinirle çekip gitmiş. Ama bu kişi haneye geliyor. Böyle e, kumral tenlerde, böyle orta boylarda bir kişi ama yüzünü göstermemiş, yüzü kapalı. Haneye geliyor inşallah. C harfi var ama bir de K var. Özellikle de R harfi var. İnşallah Allah herkesi sevdiklerine kavuştursun. Yüce Rabbim her şeyi gönlünüze göre versin. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip alma verme dengesini sağlayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.